Altın suyu içilir mi? İçilirse ne işe yarar?
Gamalı haç takan birisi Müslüman olamaz. Keçi kanıyla hani ayin yapar. Herkes e, bu felsefi, hayattaki bu felsefi düşüncelere ulaştığı zaman dünya düzelir. Bir erkeğe çok eşlilik verilmiştir.
Efendim merhabalar. Kalyon T V'de Yüzeyden Derine programıyla yeniden karşınızdayız. Hoş geldiniz Sultanım.
Hoş bulduk Bekir Hocam, merhaba.
Ben de hoş geldim.
Tabii ki.
Şimdi efendim her zaman olduğu gibi tabii ilginç konularımız bizim hiç bitmiyor. Ee, bugünkü
Aslında ilginç değil de bilinmesi gerekenler.
diyelim aslında bilinmesi gerekenler.
Evet, evet. Bilmediğimiz için hani e, ben de belli bir yaşa kadar bunları bilmiyordum.
Evet.
Evet.
Ee, bugünkü mevzu şu aslında.
Evet.
Ee, yani bizim ülkemiz dışındaki birçok ülkelerde enteresan şeyler yaşanıyor ama mesela özellikle dünyada en ilginç ülkelerden bir tanesi de İngiltere'dir biliyorsunuz.
Evet.
Ee, <clears throat> İngiltere ile ilgili birçok e, hem şehir efsaneleri var hem de gerçek yaşanan hikayeler var ama onlardan önce şunu sormak istiyorum.
Hı hı. Hı.
Yani bağlantılı olacak çünkü. Altın suyu içilir mi? İçilirse ne işe yarar? Önce bunu bir konuşalım, sonra devam edeceğiz.
Ee, altın suyu e, faydalıdır. E, seyircilerimizden de bilenler vardır Bekir Hocam. Gümüş suyu da faydalıdır. E, altını takmak da faydalıdır. Fazla takmamak e, şartıyla. E, altın suyu içildiği zaman zekayı açar.
Öyle mi?
Epifizi açar. Yani bu üzerlik tohumuyla aynıdır hemen hemen. Altın suyunun yalnız kullanmasını bilirseniz üzerlik tohumu kadar yani e, tehlikesi de yoktur. Üzerlik tohumu mesela e, belli bir miktarı geçtiği zaman beyin kanamasına yol açabilir.
Hmm.
İçildiği zaman veya çekildiği zaman burna. Onun bir e, kullanma şekli vardır. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Ben üzerlik tohumu yerine e, her çocuğa altı yaşında e, bir çay kaşığının üçte biri kadar, daha az hatta suya karıştırılıp altın suyunun içirilmesini tavsiye ediyorum.
Ya kolay bulunan bir şey mi?
Şu anda piyasada matta diye satılıyor. Güvenli bildikleri yerlerden, hani güvenilir kişi matta, güvenilir kişilerden alabilirler ama çok az.
Matta.
Mesela gümüşün suyunu da çok miktarda aldıkları zaman vücut mavileşmeye başlıyor. Bunu yapmasınlar.
Aa.
Altın suyunu çok az. Böyle bir damla kadar yani.
Hmm.
altı yaşında.
Bir şey mi? Bir çay bardağı mı?
E, çay kaşığı. Çay kaşığı e, suya.
Ha, direkt hiçbir yere karıştırmadan.
Suya karıştıracaklar.
Ha, suya karıştıracağız. Hani karıştıracağım suyun oranı ne?
E, yani bir miktar ne kadar diyelim? E, bu bir bardak su.
Ya önemi var mı daha doğrusu?
Bir bardak su.
Tamam. Tamam.
Evet.
Ee, yani zekayı açıyor.
Zeka açıyor, epifizi açıyor.
Epifizi açıyor.
altı yaşında verilebilir bir çocuğa.
Hmm. Hangi aralıklarla almak lazım mesela bu şey altı suyunu?
Ee, bunu altı yaşında verdikleri zaman bir ömür bir daha vermelerine gerek yok.
Peki yetişkinlerde bu mümkün mü?
Yetişkinlerde içilse de şöyle düşünün. Hani bir çocuğun sünnet yaşı vardır ya, e, en fazla dokuz on yaşına kadardır.
Hmm.
Ondan sonrası zor olur denir. Yani küçük yaşta verilmesi daha iyi.
Hmm. Hayır, hayır, sonradan mesela yetişkin olanlar da içtiklerinde onlar da aynı etkiyi gösterebilir mi?
Evet, gösterir.
Hmm, anladım. Ee, altın yakın etki.
Aynı etki değil de yani fayda eder. Bunu demek istiyorum.
Özellikle epifiz konusunda.
Evet, evet, epifiz konusunda.
Okay, tamam. Evet, şimdi İngiltere'ye gelelim. Yani İngiltere'de tabii yani özellikle kraliyet ailesiyle ilgili inanılmaz şehir efsaneleri var. Mesela geçenlerde biliyorsunuz.
Efsane değil de gerçekler.
Aslında gerçek tabii ama şey tabii hani bu bunlar anlatılırken insanlara bazen gerçekçi gelmiyor duygusuyla aslında bu cümleyi kurdum.
Şimdi ben e, şunu söyleyeyim. E, herkes diyor ki Prens Charles e, Müslüman. E, benim inancım da şu, Prens Charles Müslüman değil. Çünkü gamalı haç takan birisi Müslüman olamaz. Boynunda gamalı haç takıyor.
Kim söylemiş bunu Müslüman diye?
E, bunu Türkiye'de söyleyenler var.
Hani neye istinaden söylüyorlar?
E, şeydir bu, hani e, İttihat ve Terakki de zamanında bunu yaptı. E, işte Avrupa'da bazı ülkeler şu yüzden bize yakın, bu yüzden bize yakın. Sanki birine sığınmak ister gibi bazı kesim bunu uydurmaya başladı. Prens Charles Müslüman. Prens Charles Müslüman olsa bize ne faydası var onu da düşünmekteyim.
Ha, Prens Charles'ın bize yakınlığı mı var?
Yani gamalı bir haç takan birisi Müslüman olabilir mi onu da düşünüyorum.
Hayır, bize yakınlığı mı var Prens Charles'ın da böyle?
Ee, Avrupa'dan medet umar gibi sanki.
Hmm.
Ee, aslında bu gerçekten rencide edici bir durum. Yani alttan alta sanki bir zayıf bir ülkeyiz. Ee, yani Prens Charles Müslüman, Prens Charles Müslüman. Bugünlerde farkında mısınız? Bir yıldır bu reklam edilmekte.
Evet.
Ama adam
Özellikle Kraliçe Elizabeth öldükten sonra.
evet gamalı haç takıyor yani. Üstelik gamalı takıyor yani. Bunun anlamına da baksınlar yani internetten ne demek olduğuna.
Ya.
Şöyle söyleyeyim, e, kraliyet ailesini hani en son demiştim ya, hangi din acaba, neye tapıyorlar, neye inanıyorlar, bunu açıklarız diye. E, Kraliçe Elizabeth pagandı.
Hmm.
Pagandı ve e, şimdi e, Bunu biz yapımcımla da programa başlamadan önce bir görüştük. Acaba e, hani canlı kanıyla ilgili bir ayinleri var mıydı, şu var mıydı, bu var mıydı? E, paganlar keçi kanıyla hani ayin yaparlar.
Hmm.
Böyle söylenir. Ama şimdiki satanistler gibi de tehlikeli yanları vardır. İnsan mı kurban ediyorlar, e, hayvan mı kurban ediyorlar belirsizdir. E, paganlar, e, paganların aslında köken olarak inanışları Antik Mısır'a dayanıyor Bekir Hocam.
Hmm.
Yani belki sizin de önceden bir araştırmanız falan olur.
Evet, benim ilgim var.
Özellikle kraliyet ailesinin e, armalarında Horos, yani epifiz gözünü temsilen aslında Horos. Horos antik çağın e, inanılmaz büyük bir tanrısıydı. Yani özellikle e, Amon-Ra'nın oğlu ikinci Ramses, Hazreti Yusuf dönemine de rastlıyor. E, yani güçlerini onlardan alıyorlardı. Özellikle e, karısı Nefertari, yani ikinci Ramses, halkın hepsi bir elli beş bir altmış boylarındayken Mısır halkı Nefertari ile ikinci Ramses'in boyu uzundu. Hazreti Yusuf'un da boyu uzun olunca biraz dikkatleri sonradan daha çok çekti bu. Hani güzelliğiyle ve doğuştan gelen yetenekleriyle, işte halk arasındaki mucizeleriyle, anlatabiliyor muyum? Yani bir anda işte Mısır'daki kuraklıkla ilgili çözümler bulmaya başlayınca rüya tabirleriyle Yusuf dikkat çekti.
Hmm.
Şimdi e, kraliyet ailesinin de antik Mısır'dan kalan bazı e, alışkanlıkları var.
Alışkanlıkları.
Özellikle Kraliçe Elizabeth'in e, vefat eden, kendisinden önceki vefat eden Prens Philip e, Yunanistan kökenli, antik Yunan kökenli.
Hmm.
Antik Yunan temellerine baktığınız zaman da Helen uygarlığı Mısır'dan etkilenmiştir.
Hmm. Ee, yani
Yani e, Kraliçe Elizabeth'in evlendikten sonra din değiştirdiğini söyleyenler var.
ama Kraliçe Elizabeth'le ilgili başka şeyler de söyleniyor.
İnanışını.
Yani işte ölüm şekliyle ilgili mesela enteresan bir şey anlatıldı.
Hı hı.
Ee, uzun yaşamasıyla ilgili başka şeyler söylendi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunların altında mutlaka enteresan bir tılsımlar var.
Hı hı.
Olduğu söylendi daha doğrusu.
Zaten devlet büyüklerine baktığınız zaman uzun yaşıyorlar. Bu hem e, zenginliğin verdiği bakım hem de bazı koruma yöntemleri yapıyorlar. Özellikle bunu bütün dinlerde uygulanan ve Türklerde sadece din olarak da değil, yani şamanizmden önce de gelen, yani Göktürklerden önce de uzanan e, bir e, Koruma yöntemleri var.
Hmm.
Yani koruma yöntemi var. Bunu e, Müslümanlıkta vefkle hazırlıyorlar. Yani e, din içine sokmayalım da Müslümanlıkla gelen bilgilerde diyelim Hazreti Süleyman'dan bu yana aktarılan bilgilerle vefkle hazırlıyorlar. Diğer dinlerde de kendilerine göre hazırlama yöntemleri var.
Peki bu kraliyet ailesi altın suyu içiyor mu?
Evet.
Hmm.
Evet, onlar da bunu uygulamaktalar.
Hmm. Anladım. Yani çok ilginç ya. Biz aslında ya bir de şöyle bir duygu var.
Hı hı.
Mesela ee, İngiltere'nin özellikle kraliyet tarafının Türklerle ve daha doğrusu Türk kökenlerle ve Türklerle olan ilişkisi, ilgisi vesairesiyle ilgili çok şey, e, şeyler vardır. Söylentiler vardır. Yani kendilerine yakın bulmaları ya da onları kullanmaları gibi falan bir takım şeyler.
Şimdi e, e, bir biyoenerjist olarak her bir olayın e, negatif ve pozitif etkisinden dolayı hani biz bu meseleleri konuşuyoruz ve de epifiz için gerekli olan konular bunlar. Hani seyircilerimiz belki merak edeceklerdir.
Hı hı.
Bir biyoenerjist bunları niye e, konuşuyor falan. E, hatta beni eleştirenler de var. Ve hatta küfür dolu yorumlarda yapanlar olmuş. Onlara bir mukabil cevaplarını yazdım uygun vaziyette. Ama programları dikkatli izlemelerini tavsiye ediyorum. Ee, yani izleyenler de vardır seyircilerimizden.
Mutlaka.
Evet, e, diğer seyircilerimize de saygımız var. Yorumları iyi yazan, kötü yazan herkese saygımız var. E, umulur ki e, fayda olsun, faydada buluşalım diyorum her zaman.
E tabii canım, yani anlatılan her şeyin, e, anlatılmaya çalışılan her şeyin e, mutlaka bir faydası var.
Evet.
Ya bilgi bir kere zaten özünde bir faydadır.
Evet.
E, bunlarla ilgili ben benim dünyada e, bu son zamanlar çok fazla buna rastlıyoruz.
Hı hı.
Bilgi sahibi olmayıp da bilgilendirildiklerinde eleştirdikleri, gereksiz tepkiler koydukları anlar vardır.
Evet.
Mesela bu konuları kaç kişi bilir? Çok fazla okuyan olmazsa ya da araştıran olmazsa bilmez ama siz bunu anlattınız ya. Şimdi altına milyon tane şey söylenecek. İşte şu öyle, ya ne biliyorsunuz acaba geri dönüş yapıyorsunuz gibi.
Evet. <laughs> Evet, bana e, her şey diyen var. Ajan mı bu? İşte e, bu ne biliyor? Kendini bir şey zannediyor. Diyorum ya, küfür bazlı yorumlar yapanlar bile var. Sorun değil. Yeter ki öğrensinler, yeter ki bilsinler.
Bunlara altın suyu tavsiye edelim. Altın suyu içsinler ki e,
Alsın suyundan önce kişisel gelişim almaları gerekiyor.
vallahi bu son zamanlar hakikaten öyle ya. Yani artık ben bu kelimeler bazen kifayetsiz kalıyor ama sebebi şu.
Ee, çok dikkatli kurmaya çalışıyorum kelimelerimi çünkü günümüz dünyasında yaşam o kadar başka bir şekilde dönüştü ki e, e, herkes her şeyi biliyor durumuna dönüştü.
Hı hı.
Herkes her şeyi eleştirer döneme dönüştü.
Hı hı.
Yani olumlama ve pozitif o duygu taşımak adına çok fazla bir şey kalmadı. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani biz çok doğru söylediğimiz şeyde bile bir bahaneyle ona mutlaka bir yafta oluşturuldu.
Ben şöyle söyleyeyim. Dedikleriniz çok doğru Bekir Hocam. Ee, yani herkes e, bu felsefi, hayattaki bu felsefi düşüncelere ulaştığı zaman dünya düzelir. Sizin gibi, benim gibi e, düşünmeye başladıkları zaman. Ben bundan e, yirmi yıl öncesi olsa derdim ki e, benim eşim benden başkasına bakmasın. E, benim eşim e, ikinci bir eşi olamaz. Benim eşimin işte başka sevgilisi olamaz. Bir kadın olarak evet olamaz. Kadına bu yasaktır İslam dininde. Kadının fıtratında da yoktur. Ama bir erkeğe çok eşlilik verilmiştir. Neden ama? Sebebi, sebebi yaratılış fıtratı. Buna hiçbir zaman önüne geçemeyiz. Adam senin üzerine evlenmez ama gider kaç kere aldatır. Neden bu? Hiç sordular mı kendilerine bunu? Ne yaparsanız yapın, nasıl giyinirseniz giyinin, nasıl süslenirseniz süslenin, erkek ikinciyi, üçüncüyü seçer. Bu fıtratta vardır. Şimdi konumuz bu değil.
<laughs> Evet, o yüzden tebessüm ettim.
Evrenin felsefi düşüncesi bu.
Evet.
Ben şimdi bunu kabul ediyorum. Ee, yani birçok şimdi yorumlarda da neler yazılacak biliyorum. <laughs>
<laughs> Nereden nereye bağladık işi?
Ama nereden nereye diyorum ya, evrenin felsefi düşüncesi bu. Yüce Yaradan'ın e, affedersiniz ama haddimize değil. Yani ben yarattım, nizamı ben kurdum diyor Yüce Yaradan.
Ya da her hükmün bir açıklaması vardır belki.
Var tabii ki, bunu yaşadıkça görüyoruz ama insanlarımız kabul etmiyor.
Evet. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Efendim bir sonraki programda gene bu konuya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşçakalın.